Tüm Türkiye Cumhuriyet Bayramı coşkusunu yaşıyor. Coşku bir gün önceden sokaklara taştı. Yurdun dört bir yanında etkinlikler düzenlendi.
Çocuklarım yirmi dokuz Ekim'de doğum doğdukları için onları getirdik.
Cumhuriyet elinde yaşamak, hurra, şacatla, durmadan yılmadan koşmak demek.
yüzüncü yıl coşkusu tüm Türkiye'yi sardı. Yurdun dört bir yanından gelen yediden yetmişe binlerce kişi atalarını ziyaret etmek için sabahın erken saatlerinden itibaren Anıtkabir'deydi. Kucaklarında bebekleriyle geldiler, içeri girebilmek için saatlerce sıra beklediler.
Gün tıklım tıklım, bence yarın daha da dolu olur. Dolu olması da gerekiyor zaten. yüzüncü yılı coşkuyla, özlemle, hasretle kutluyoruz.
Tüm Türkiye olarak Cumhuriyet'in yüzüncü yaşını büyük bir coşkuyla kutlayacağız. Ancak bir gün öncesinde Anıtkabir'in girişindeki manzara bu. Genci, yaşlısı, binlerce kişi atasına koşuyor.
Bizler Çeşme'den geliyoruz. Çok mutluyuz. Buraya geldik, gördük.
Kaç yaşında?
dokuz aylık.
Neler hissediyorsunuz?
Çok duygulu, her zamanki gibi.
Ankara'da olduğu gibi Türkiye'nin dört bir yanı kırmızıya, coşkuya, bir asırlık Cumhuriyet sevgisine bulandı. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı resmi törenlerle kutlandı. Bayraklarla donatılan Manisa'da yirmi bir pare top atışı yapıldı.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı onuruna yirmi bir pare top atışı yapılmaktadır.
Ankara-İstanbul hızlı treni yüzüncü yıl temasıyla kaplandı. Yaklaşık beş yüz yolcusuyla ilk seferini Ankara'dan İstanbul'a gerçekleştirdi.
Yazıyor, yazıyor. Yarın Cumhuriyet'in ilan edeceğini yazıyor.
Osmaniye Belediyesi ise kentin caddelerinde Cumhuriyet'in ilanına ait Cumhuriyet Mecmuası dağıttı. Dönem kıyafetleriyle, davullarla yapıldı dağıtım.
Ey ahali! Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Sadece resmi törenler yoktu yurtta. Renkli gösterilerle de Cumhuriyet coşkusu dört bir yanda yaşandı. Samsun, Sivas ve Elazığ'da ise Solo Türk gösterileri nefes kesti. Kırklareli'nde Cumhuriyet'in yüzüncü yılı kapsamında Sahil Güvenlik Komutanlığı'yla İğneada ve Kıyıköylü balıkçılar denize yüz yazıp suya ay ve yıldız yaptı. Balıkesir'de yüz öğrenci yüzüncü yıl için baraj temizledi. Kilis'te Cumhuriyet Koşusu, Artvin'de iki bin beş yüz rakımlı şelaleye yürüyüş düzenlendi. Erzurum Palandöken'de itfaiye arama kurtarma, J A K, P A K, AFAD ve S T K'lılar üç bin iki yüz rakımda dev Türk bayrağıyla İstiklal Marşı okudu. Kars'ta da dağcılar iki bin iki yüz elli dört rakımlı Yahni Dağı zirvesinde büyük Türk bayrağı açtı.
Burdur'da modifiyeli araç severler araçlarıyla yüz rakamı oluşturdu. Elmadağlı çiftçiler tarlaya Cumhuriyet'in yüzüncü yılı yazdı. Erzurum'da, Bilecik'te, Kocaeli'de, Eskişehir'de tiyatro oyunları, konserler, klipler, uçurtma şenlikleri düzenlendi. Törenlerde gözyaşlarını tutamayan, tekerlekli sandalyeyle gösterilere katılan küçükler duygulandırdı.
Yaşasın Cumhuriyet!
Yaşasın Cumhuriyet! Neden duygulandın?
Yüz yıl önce bu savaşı kazandığımız için.
Eskişehir'de yüzlerce öğretmen zeybek oynadı. Kocaeli'nde Atatürk'ün sevdiği şarkıları bin kadın seslendirdi. Depremin vurduğu Hatay'da Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla yerle bir olan kent bayraklarla donatıldı.